Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Plague Inc oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Parazit.
Parazit misin Tunç?
Asalak.
<laughs> Yalnız <laughs> Pudi- Pudius lupus virüsüne karşı arkadaşlar Taklecius Yemus Pudis virüsü kapışacak.
Mikrop.
<laughs>
<laughs>
Yani takliciler seni yiyecek Tunç. Hadi bakalım.
Abi hayırlısı olsun. Yabancıya gitmeyelim hani.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Nereden başlayalım bu sefer? Türkiye'den başlayalım mı? Niş.
Ni.
Niş abi. Arabistan, Orta Doğu, Irak. Abi İran. Hop, nereden başladı oğlum? Abi İran'dan başladı.
Ben unuttuğumu hissediyorum ya.
<clears throat> Nasıl?
Unuttuğumu hissediyorum.
Abi bu sefer çok deli yeneceğim ama seni Tunç.
Yenme abi. Niye yeniyorsun ki? Öyle şeylere bence hiç gerek yok.
Abi göreceksin. Göreceksin Tunç. Bitireceğim oğlum seni. Hop.
Biteceğim diyorsun.
<laughs> Evet, sen nereden başladın? Söyleme abi, ben seni bulurum.
Tamam abi.
Ben seni bulurum oğlum.
Çok takla bir yerden başladım.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Evet taklitçiler, çok deli bir olaya giriyoruz. Bakalım bu bölümde Tunç bizi tekrar alt edebilecek mi? Öküz gibi yayılıyorum oğlum. Bu ne lan? dokuz yüz bin.
Hemen başladın mı abi yayılmaya?
Aynen. Şimdi hmm, abi biraz geliştirelim. Ne diyor abi? Şehirlerde falan filan. Tamam, okey. Fareleri de verelim. Güzel. Tunç. Bitireceğim oğlum seni.
Abi birazcık sabır be.
Bire sabır bin. Abi paso yayılmaya oynuyorum ama tamam, yeter bu kadar. Şimdi aynen.
Diyorsun.
Şöyle bir yapalım mı? <laughs> Tunç taklaya geleceksin.
Muah.
Tunç bitireceğim oğlum seni.
Öyle mi? Abi zaten hemen otuz bin kişiye.
Hop, ne iş? Türkiye'ye sıçradı abi. İki kişi var. Oğlum hemen niye Türkiye'ye girdin tabii. Yani bakayım mı? Okey. E nereye girecek başka abi? Direkt.
<laughs>
Ya ben en son yayılacaktım oraya lan. Yanlışlıkla zaman yetmedi. Neyse abi, bakalım buradan nasıl bir puan elde edeceğiz arkadaşlar. Olayı göreceğiz.
Ne şeyle hiçbir fikrim yok.
Hop! Tedavi araştırması başladı mı?
Aha.
Ne oluyor lan?
Hızlı mı yayıldınız efendim?
Ne oluyor oğlum? <laughs> Tunç taklaya getireceğim oğlum seni.
Getirme getirme abi, iyiyim ben böyle ya.
Abi çok fena patlatacağım seni. Hop bir dakika. Abi kap şunlara.
Şimdi hmm, bu arada çok güzel tiyolar aldım arkadaşlar sizlerden. Bu bölümde harbiden onu şey yapacağım abi.
Hmm.
Uygulayacağım.
Vay. E sen tabii tüyo alıyorsun falan filan.
Aynen. Çok deli tüyo alırım. Sıkıntı yok. E bundan sonra sen de alırsın Tunç. Oha! Adam hiç yayılmamış.
Aynen, niye böyle oldu ya? Yayılmaya oynuyorum ben de.
<laughs> Oğlum şu an var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine iyi yani senin açından. Çünkü öncelikle bana başlayabilirler. Hadi bakalım taklacılar. Olaya gireceğiz.
Birazcık.
Sabır ben.
<laughs>
Evet. Çok iyi yayılamıyorum abi şu an. Ha, gerçi kırk milyon lan.
Nasıl abi? Bir günde dört yüz bin kişiye bulaştırıyorsun.
Boru mu? Abi hadi bakalım. Ha, gerçi daha farklı bir ülke seçseydik daha hızlı yayılabilirdim. Yanlışlıkla oldu ama bu sefer seni çok fena bitireceğim abi.
Yanlışlıkla ülke mi seçtin abi?
Aynen. <laughs> Koca ülkeyi yanlışlıkla seçti adamlar falan. <laughs> Hadi bakalım abi. Niş.
Hmm. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım taklitçiler. Ukrayna. Evet. Balkan ülkeler. Hadi oğlum.
Hmm.
Abi biraz, biraz, biraz bekleyebiliriz taklitçiler.
Hadi bakalım.
Stratejik davranmamız lazım. Ona göre olaya gireceğiz abi. Bir taraftan güçlendirelim. Mutasyonları bu sefer kontrol edeceğim taklitçiler.
Aha. Mutasyonları mı?
Aynen. Bittin oğlum sen. Teenage Mutant Ninja Turtles. <laughs>
Ne?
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 Benim hastalığımın belirtisi de bu abi. Pudius lupus'un. Böyle anlamsızca <laughs> anlayamamak.
<laughs>
Ne? İnsani fonksiyonlar yavaş yavaş yitiriliyor abi.
Vay be. Tunç taklaya geleceksin.
Psikopat bir oyun ya.
Aynen. Tam psikopat bir oyun ya. Ama biraz daha şey yapalım. Hadi bakalım. Oha, yüzde bir mi? Ya sen o seninki de yüzde bir, çok güzel. Harika, harika. Oha, deli gibi yayılıyorsun Tunç. Tunç deli gibi yayılıyorsun şu an.
Aynen.
Oha! Abi adam dünyayı ele geçirecek. Oğlum ne iş? Benim de yayılmam <laughs> lazım.
Ni.
Benim de yayılmam lazım. Yayıl. Ne diyor abi bu? Sıvı partikülleri içinde asılı kalır.
Ah.
Bulaşır. Tamam. Nemli bölgelerde etkiliymiş abi, etkiliymiş. Hadi bakalım. Hop. Tak diye geleceksin Tunç. Oha, iki yüz milyon yaptın lan iki dakikada.
Abi hadi bakalım. Tunç, şu an ikimizin de tedavi araştırması başa baş gidiyor. Yalnız sen çok daha hızlı yayılıyorsun. Ancak ben de yayılmaya şu an itibariyle başladım Tunç. Abi hmm, biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı.
Ha,
Yalnız ben dünyanın başka yerine gidemedim ya.
abi şu uçak muhabbetini falan yapman lazım. Hmm, biraz sabır.
Biraz sabır ben.
Abi kırsal bölgeleri de yayılalım. Hadi bakalım. Evet taklacılar. <laughs> Şu an biz yayılmaya başladık. Yalnız bizim tedavi araştırması biraz daha önde gidiyor gibi geldi bana. Abi sıkıntı ya. Hadi oğlum.
Oo.
Tunç, şu an ben yayılıyorum abi. Seni geçeceğim Tunç. Takliye geleceksin. Oğlum şşt,
Hastalıklı gemi Avrupa'ya gitse bir an önce.
mutasyon falan. O zaman sen Avrupa dışı bir yerdesin. Amerikanya olabilir mi?
Kim bilir.
Hmm.
Hmm. Hop hop.
Abi.
Şu yetenekler.
Abi. Kendimizi biraz geliştirelim ya. Oğlum yüzde iki lan. Ne iş? Abi çok deli yayılıyorum.
Çok sağlam yayılıyorsun abi.
Aynen, çok deli yayılmaya başladım. Hadi bakalım. Of of of. Gelsin puanlar. Hadi. Geliştir abi. Oğlum sakın bak mutasyona uğrayayım deme. <clears throat> Hmm, öksürük belirtisi mutasyona uğramış. Oğlum şşt, alo. Dur bakayım bir.
Dur dur.
Abi düşür. Okey. Çok öksürmesinler abi. Çaktırmadan yayılacağız. Hadi.
Hop.
Of, deli gibi yayılmaya başladım Tunç.
Ben hala yayılamadım ya. Çok kötü oldu.
Abi çok deli olaya gireceğiz.
Şunu geçtirelim bari.
Hadi.
Şuradan şuraya.
Hadi bakalım taklacılar. Olaya devam ediyoruz. Oo. Evet, tam düşündüğüm gibi Amerikanya'dan başlamış Tunç.
Hmm.
Abi güçlendir.
Öncekinde de buradan başlamıştım. Ulaşım yüzünden ama bu sefer nedense tahmin ettiğim gibi olmadı.
Hmm. Abi ver gazı. Hadi oğlum. Evet, yedi yüz milyon kişiye yayıldım Tunç.
Oo.
Abi çok iyi be.
Abi dünyanın geri kalanını Taklicius Yemus Pudis'e bırakacağım.
<laughs>
<laughs> Ne bakıyorsun? Ha? <laughs> Tunç sen doktor olsan virüse şöyle derdin değil mi? Ne bakıyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun?
Kesin abi. Aç ağzını aç. Tamam yeter açma. İyi ki baş dedik.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya. Dur bakalım abi.
Lan
Şunlardan da yayıl abi.
yanlış yaptık ya.
Hop kaptık abi son anda. Çok güzel. Deli gibi yayılıyorum. Tunç seni bitireceğim oğlum.
Oo sen buradan mı başladın ha? Çin'den mi başladın?
Hayır abi, İran'dan.
Yo. Vay.
Sana daha gözükmedi değil mi o?
Yok abi.
Abi deli gibi yayılacağım.
Hop. Şeyler.
Deli gibi yayılacağım. Hatta senin orada bile bizim taklitçiler var abi.
O da ne demek?
Amerikanya'da. Amerikanya'da abi. Of be.
Varlar mı?
Var var. Full yayılıyorum abi. Full yayılıyorum.
Fulya kim abi?
<laughs> Yetenekler. Al abi onu. Tunca da biraz oynayalım abi. <laughs>
Niş.
Niş. Abi. Ver gazı. Of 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 Tunç seni yiyeceğim oğlum.
Oo.
Seni yiyeceğim Tunç.
Abi kimse de benim hastalık kalmadı ya.
Tunç. <laughs> Tunç oğlum bak. İsimden kaybediyorsun. Taklicius Yemus Pudis abi.
Dikkat çekiyorsun tabii milletin.
Aynen.
Terbiyesiz adam.
Abi geliştir. Ver gazı.
Oo.
Evet. Of of of. Altı buçuk milyar.
Adam açtı aldı gitti başını ya.
<laughs> Ve yüzde iki araştırma abi.
Yer.
Muhteşem. Taklaya geleceksin Tunç.
Şunu yapmam lazım.
Abi deli gibi yayılmam lazım. Hop bir dakika dur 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 dur.
otuz beş.
Düşür. Düşür abi şimdilik düşür hadi.
Oo çok kötü. İnsanlar benim hastalığımı iyileştiriyor. Ya da
Abi <laughs> benimkiler yiyor.
seninki benimkilere bulaşıyor.
Aynen. <laughs> Oğlum yedi milyar hadi. Abi seni çok fena domine edeceğim. Senin virüsü domine edeceğim abi.
Pek iyi olmadı.
Evet taklitçiler. Karlı bölgelere de Grönland mı abi burası? Aynen. Oraya da yayılacağız. Of be. Oğlum çok deli çok deli.
Uçak yolla, uçak yolla.
Hadi yayılın oğlum. Yayılın. Mutasyona uğramayın.
Ondan sonra abi vereceğim bütün olayı.
Of ya.
Hadi. Tunç taklaya geliyorsun oğlum. İşsizlik belirtisi mi? Ha yok. İşsizlik belirtisi mutasyon olmuş. <laughs> İşsizlik. Abi. Şimdi taklaya geleceksin. Yetenekler. Abi biraz yetenek açacağım. Şimdi ne diyor? Neyse bunu açalım. Of.
Hadi yavrum.
Oha! Tunç ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum abi?
Oğlum senin sarılar da yayıldı bayağı.
Sarı mı?
Aynen. Oha üç milyar. Abi deli gibi yayılıyorsun.
Hop. Yine de sana yetişmekte bayağı
Abi oha oha arkadaşlar. Harbiden çok deli bir kapışma oluyor şu an.
<laughs> mikrop kapıştırıyoruz ya, şaka gibi.
<laughs> Tunç bitireceğim oğlum seni. Tunç bitireceğim seni oğlum. Abi ölüm şimdilik vermeyeceğim. Bir dakika. Deli gibi yayılmam lazım. Deli gibi yayılmam lazım. Geliştir abi. Evet. Tunç ne iş oğlum ya? Deli gibi sen de yayılıyorsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Affetmemek lazım.
Abi nasıl yeniyor bu adam beni ya? Dur bakayım bir. Oha.
Yenmiyorum abi daha. Baksana çizelgeye.
Yok abi yok. Sen benim şeylere yayılmaya başladın. O sıkıntı. Abi yeteneklerden bir bakalım şimdi. Hmm, bunu henüz geliştirmeyeceğim abi. Ne diyor? Tamam, D N A geliri kazan. Yaparız abi. yedi milyara oha. Oğlum şu an var ya ikimizin de virüsü neredeyse eşit olacak ha biraz daha yayılırsan. Abi gözünü seveyim. Geliştir şunu. Tamam.
Şey kötü ya.
Oha. Ne diyor lan?
Hop ne çıktı?
Tedavi geliştirmek için gerekli çalışmaları artırır mı? Ha şey tamam, zorlaştırır yani. Of yüzde yirmi yedisin. Çok güzel.
Aynen o kötü oldu ya.
Çok güzel arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Geliştir taklacıyı. Geliştir taklacıyı. Oğlum bu sefer bitireceğim seni. Bu sefer bitireceğim. Pudius Lupus'u taklaya getireceğiz arkadaşlar bu bölümde. Hadi bakalım. Abi şu an var ya.
<laughs>
Yuh yani. Yuh.
Aynen bayağı şey gitti ya.
Deli gibi yani şu an başa baş gidiyor ya resmen.
Abi bu da yayıl. Sen de.
Ama sen alacaksın gibi.
Abi bakalım yüzde otuz altı, yüzde on iki, yüzde otuz yedi. Abi seninki hızlı gelişiyor. <laughs> Tedavi çalışmaları çok hızlı gelişiyor abi.
Aynen. Niye böyle oldu anlamıyorum yani şahsen. Hayret bir şey ya.
Ke- Güçlendirmen lazım da abi. Hop bir dakika dur. Abi. Hadi bakalım taklacılar.
Ha, şunu kullanacağız.
Hop. Niş. yüzde kırk altı. Evet taklacılar, yeniyoruz. Ver gazı abi.
Çok hızlı ilerliyor ya.
Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Oo.
İşte bu be.
Abi aldım. <laughs>
Nasıl oldu abi?
Yeah. Abi herkese ben bulaştırdım.
Ya benim virüslere nasıl girdin abi? Ya adamın ikinci oynayışı, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum Sarp'ı yeniyorum. Atari kafayı yeniyorum. Seni niye yenemiyorum ben ya?
<laughs>
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin. Oğlum ne güzel güzel gidiyordum ya. Ya hep böyle yapıyorsun Tunç ya. Oynamıyorum oğlum bir daha ya. Oğlum Tunç seni çok fena yeneceğim bak. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek seni çok fena yeneceğim Tunç. Arkadaşlar olayı görüyor musunuz ya?
Abi bu diyorsunuz.
Evet.
Neden böyle oldu?
Pudius Lupus. Neden böyle oldu abi?
Dünyayı incele.
<laughs> Dünyayı inceleyelim harbiden ya. Dur bakayım bir hastalıklı falan filan.
Skor ekranı.
Hiç ölü yok yalnız ha. Herkes hastalandı ama ölü yok.
Aynen.
Ya Allah cezanı vermesin ya Tunç. Yine takla yine takla arkadaşlar ama bir gün Tunç'u yeneceğim. Bakalım o gün hangi gün olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki karttan Tunç'un kanalına yani Rodinya'ya göz atabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.